Skor tahmini.
Vermiyorum. Nazar değmesin.
Ben 1-0 Trabzonspor alır diyorum. Trabzon formda ya. Ya bence bu bizim gidişatımıza bunlar dur diyecek.
Olabilir de bilemiyorum şu an. Ne olur.
Güzel. Ya bak, bakarak açsana ortanı ya.
Ya bir havadan adam ileride önüne mi atıyorsun o topu ya?
Ya hani diyor ben orta açayım da ne olursa olsun. Çok iyi. Evet. Offside yok. Kelime.
O nasıl vuruş o?
Ya sik ya. Kesin babam gitti ya şimdi gol olur. Sikim Uğurcan çıkardı. Uğurcan çıkardı. Ben hala Trabzonspor alır diyorum bu maçı. Of çok iyi pas.
Aldı topu Şalay, hızlı geçti orta alanı. Dolan Şalay. Şalay.
Ya sik sen de be. Maç başından beri zaten bir sikim yapamadın.
Sane zorluyor. Sane sıyrıldı. Sane ceza sahası. Sane
Ah be.
Adam kimse yok ki anasını satayım.
Yardıma gelen yok.
Yardıma gelen yok adama. Adam ne yapsın? İki kişi geçti.